Çok değerli genel kurul üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada iki konuya açıklık getirmek için buluştuk esasında. Öncelikle Beşiktaşlara bizim gelirken söylediğimiz bazı sözler vardı. O sözlerin en önemlisi açık olacağız. Biz şu anda gördüğünüz gibi açıkça uluslararası bir denetim kuruluşuna denetleme yaptırarak, kimseyi iftira atmadan, kimseyi karalamadan veya aklamadan ne borç aldığımızı en açıklığıyla anlattık. Bunun dışında yeni bütçemizi gördünüz. Bence bütçeyle alakalı en son arkadaşımız biraz yorum yaptı. Biraz o konulara da açıklık getirmek istiyorum. Evet, Beşiktaş Kulübü'nün sıkıntısı var. Ve Beşiktaş Kulübü anonim şirketinde sermaye arttırımına gidecektir. Bütçede gözüküyor. Bu sermaye arttırımına karşılık tekrar ilaveten borçlanmayacaktır. Bu da ikinci sözümüzdür bizim. Beşiktaş bütçesi içerisinde yönetilecek, artık borçlanmayacak, kaynak yaratacaktır diye. Bu konuda hareket edebilmemiz için Beşiktaş'ın anonim şirketteki gelirlerini demin de izah ettiğimiz gibi hepsi temlik altında olduğu için onları açığa çıkartabilmek için Beşiktaş'ın sermaye arttırımına ihtiyacı vardır. Bütçeyle alakalı bazı kalemler görüyorsunuz. Bu bir bütçedir efendim. Burada gördüğünüz bütçedeki her şey de aynen uyulacak diye düşünmeyin. Bunlarda da tasarruf yapacağız. Bazı branşlar, bazı konumları görseniz bile bunlar bütçe, genel itibariyle bütçe taslağı içerisindedir ama bizim nihai bütçemiz bundan daha az olacaktır. Geldiğimde de söyledim. Bizim bazı üsluplarımız var. Ben biraz ona dikkat etmeye çalışıyorum. Beşiktaş Başkanı ve Yönetim Kurulu üslup içerisinde konuşmalıdır. Ben çok rahat bunları yapabilsem bile nazik olma, öğrendiğimiz gibi davranmaya çalışıyorum. Ama bu demek değildir ki nezaket içerisinde de bir şeyleri gizlemeye çalışıyoruz. Demin de söyledim, 30 defa söyledim. Biz son 8 senenin incelemesini yaptırtıyoruz. İçiniz rahat olsun. Daha bitmedi. Bu inceleme yapıldıktan sonra da bununla alakalı rapor şahsıma ulaştırılacaktır. Hiç merak etmeyin, gereği neyse onu yapacağız efendim.